Yazık oldu. Çok yazık. Kalbinde bir gram kötülük yoktu.
İyi insandı. Bizden de mazlum. Yine bir kişi eksildik usta.
Tanıdığım en masum insandı.
Hep güler yüzlüydü değil mi?
Her zaman.
Gazi kafeye nasıl gideceğiz artık?
Mazlum olmadan bir şeye benzemez orası.
Dedikleri doğruymuş. Hayatın adaleti yokmuş. Mazluma bile acımadı kader.
Mazlum ölmüş dediler. Doğru mu?
Hay Allah, çok iyi adamdı. Başımız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gel canım.
Amma da sordular. Seveni ne çokmuş.
İyi insandı. Sevdirmiş kendini.
İşte bahtsızmış zavallı. Göçtü gitti işte.
Mazlum abi ya o. Ya ne iş var orada abla ya? Niye ya?
Benden söz aldı usta. Sen toprak atmayacaksın üstüme dedi.
Mazlum abi merak etme. Gazi'ye gözüm gibi bakacağım. Seni de sık sık ziyarete geleceğim. Yalnız değilsin.
Al bakalım. Mazlum. Burası bende. Mesut'a da Tunç'a da göz kulak olurum. Bak Umut'un yanındasın. Sen de ona iyi bak, tamam mı? Görürsen selam söyle benden.
Başın sağ olsun usta. Başın sağ olsun.
Sağ olsun amca.
Sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Çok iyi.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Çok kıymetli bir insandı.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun. Bana da çok yardımı dokundu. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Buyurun.
Al canım.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol canım.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Abla Mazlum abi nerede?
Mazlum abin uzak bir yere gitti.
Bir daha gelmeyecek mi?
Gelmeyecek.
Tüh ya, bana şimdi kim salçalı ekmek yapacak? Hep gelip isterdim, o da yapardı.
Ben yaparım istersen.
Gerçekten mi?
Yaparım tabii. Al sen bunu.
Teşekkür ederim.
Nereye daldın Selin?
Bilmem. Gözüm herhalde Mazlum'u arıyor abi.
Sanki bir yerden çıkıp gelecekmiş gibi değil mi? Elinde kahve tepsisiyle.
Keşke abi, keşke.
Yenisini aldık. Kaç ay oldu? Bak bunları atmamış.
Hiçbir şey atmamış ki. Saklamış hepsini.
<sighs> Sokakta yaşamış adam çöpün bile kıymetini bilir.
Buranın da bildi kıymetini. Senin, benim, herkesin.
Bilmez mi? Evi ailesi oldu kaç sene sonra.
Dünyanın lafını işitirdi senden. Yine de gözünün içine bakardı.
Allah'ın keçisi.
Çok kişi kaybettik. Hepsi yakınımızda. Ama hiç böyle olmamıştım ben. Annemden beri.
Annen mi? Küçüktün daha oğlum.
Küçücüktüm değil mi? Ama kalıyor insanın içinde acısı.
Kalmaz mı aslanım?
Mazlum da kalacak. Ailemden biri gibi. Hep sızlayacak.
Biliyorum sızlar.
Baba.
Ne oldu aslanım?
Allah seni başımdan eksik etmesin.
Etmesin aslanım. Seni bana, beni sana bağışlasın.
Baba.
Bunlar mazlumun eşyası. İşinize yararsa sizin olsun.
Ah mazlum abim.
Bahtsız adamdı. Harbi adamdı. Acacına geldik kaç kez. Abi dedik karnımız aç. Bir kez bile yemin ederim bizi aç göndermedi.
İnanırım. Kalbi tertemizdi.
Bize mi veriyorsun bunları abi?
Evet. Hepsi mazlumundu. Şimdi sizin. Yalnız gönlünüzden koparsa bir Fatiha'yı esirgemeyin mazlumdan. Olur mu?
Aşk olsun birader. Mazlumdan mı esirgeyeceğiz?
Garibanın duası kabul olur kardeş, merak etme. Nur içinde yatsın inşallah.
Amin kardeş, amin.
Çok sağ ol abi.
Sağ olasın.
Kalan malzemeyle yaptım bir şeyler ama açsanız.
Vallahi değiliz aslanım, hiç uğraşmasaydın ya.
Kimse de yiyecek hal yok. Otur hadi sen de.
Ellerine sağlık Tunç.
Afiyet olsun abla. Mazlumun yaptığına benzemez tabii ama.
Ah benim garibim mazlumum. İnanası gelmiyor insanın vallahi.
Benim habire sesi geliyor kulağıma. Mesut'la atışması, beni görünce yelkenleri suya indirmesi.
Bayılırdı sana.
Bilmez miyim?
Kara kutumuz gibiydi bizim.
O ne demek?
Canımızdı, ciğerimiz de ayrı. Her şeyimizi bilirdi. Ne derdimiz, meselemiz var. Hepsini bilirdi. Bir günden bir güne. Laf taşıdı mı, sağda solda konuştu mu? Yani zevzekliğini, beni sinir etmesini de geç. Beni sana, seni bana konuştu mu bir gün?
Yok, vallahi var, hiç duymadım.
Öyle de ağzı sıkıydı.
Evi ailesi bildi burayı.
O yüzden aldılar zaten, can yakmaya.